Haftalık Doz'un yeni bölümünden herkese selamlar. Bu hafta yine bomba gibi teknoloji konularımız var. Eşim kameranın arkasından haftanın gündemlerini sayacak ve ben de gündem hakkındaki değerlendirmelerimi sizlerle paylaşacağım. Dilerseniz lafı uzatmadan ilk gündemimizle başlayalım.
1 milyar dolarlık bütçesiyle GTA 6 sence oyun deneyimini bambaşka bir seviyeye taşıyacak mı?
Hepimizin yakından bildiği, hatta küçükken bu oyunla beraber büyüdüğümüzü söyleyebilirim. GTA 3, GTA Vice City, GTA San Andreas derken 4, 5, şimdi 6'ya geldik. Her daim bu GTA serisi çıktığında bize oyun deneyimini en üst seviyelerde yaşattı. Gerek çoklu oyuncu olsun, gerek hikayeleriyle olsun bizi büyüledi. Zaten büyülediği için sadece bizi değil, yani ülkemizi kastetmiyorum. Bütün dünya genelinde herkesi bu oyun büyülediği için bu kadar büyük bütçelere çıkılmış durumda ki, çünkü 4'ten 5'e gelirken, 5'ten 6'ya çıkarken beklentiler her daim yüksek tutuldu. Teknoloji de ilerliyor. İlerlemesiyle beraber oyunlar daha da gerçekçiliğe yakın bir hale aldı. Dolayısıyla GTA 5'e baktığımızda arasında 10 küsür yıldır bir süre farkı var. Bu seviyede, yani bu oyun 2026'da piyasaya tamamen çıkacak. Dolayısıyla 2026'nın en çok ses getiren hem grafikleriyle, görüntü kalitesiyle, hikayesiyle, oynanışıyla, kendine has yapısıyla beraber zirveye oturması gerekiyor. Bu noktada 1 milyar dolar baktığımızda bir oyun için çok ütopik. 1 milyar dolar.
Zaten oyun tarihin en pahalı oyunu olarak geçiyor.
Şaşırmadık çünkü dünyada en çok ses getiren oyun. Bak, oyunlardan birisi demiyorum. Dünyada en çok ses getiren oyun olacaktır. Burada sorgulamamız gereken bir detay da şu: oyunun içerisinde reklam giderleri var mı? Yani işte atıyorum bir PR çalışması, bir marketing bütçesi, bir reklam çalışması gibi, bunlar da bunun içerisine dahil mi? Detaylı olarak bundan belirtilmiyor ama sadece bu oyunun 1 milyar dolara hazırlandığını, işte o arka taraftaki çalışmalara harcandığını düşünmüyorum. Yani oyun motoruna harcanmış bir 1 milyar dolardan bahsetmiyoruzdur diye düşünüyorum. Tabii oyunla alakalı da son dakika haberlerini yine Teknoloji Kampüsü'nde de bizi izleyenlerle paylaşmıştık. Oyun 2026'nın Mayıs ayında PlayStation ve konsollarda çıkacak. Daha sonra PC'ye gelecek. Onun da haberini tekrar tekrar belirtelim.
Çamaşır yıkayan, evi toplayan, bitki sulayan bir Isaac robot sence gerçekten insanların günlük hayatına girebilir mi?
Sen söyle, evin hanımı sensin. Evin reisi sensin. Sence lazım mı bizim eve?
Ben isterim. Yani bir en azından bir kiralama süreci varsa öyle bir şey isterim. Çünkü 59 bin liraya satışta değil mi?
Evet, 59 bin dolardan satışta.
Pardon, dolar.
Şöyle söyleyeyim. Bunun videosunu ben izledim. Gerçekten evi kusursuz yakın. Bir insan gibi topluyor yapılanları, yani söylenenleri. Mesela senin de belirttiğin gibi çamaşır yıkama yapıyor. Evi topluyor, bitkileri suluyor ve evcil hayvanları da besliyor ki bizim evimizde de bir evcil hayvan var. Dolayısıyla evin büyük çoğunluğunu robota da verebiliriz. Baktığımızda 59 bin dolarlık bir fiyatı var. 1000 dolar ön ödeme, geri kalanını da taksitle de ödeyebiliyorsun 1385 dolara. 48 ayda da taksitle satılıyor.
İlk teslimat 2025 sonbaharında ama sadece ABD içerisinde olduğunu da belirtelim.
Peki kiralayabiliyor muyum mesela bir aylık sadece?
Leasing'den yani bir kiralamadan bahsedilmemiş. Şunu belirteyim. Bu robotun ben videosunu izledim. Belki bizi izleyenlerle de bunu paylaşırım. Eğer telifle bir telif sorunu yaşamazsak videonun bir tarafına iliştiririm. Hakikaten 10 numara iş yapıyor. Dedim ulan Isaac. Ulan dedim teknoloji sen nelere kadirsin.
<laughs>
Gerçekten yani şöyle bir düşündüm, bizim evde olsa sabah akşam neler yapar ki, köpeğimiz var. Hani bazen mamasını işten güçten unutuyoruz, geç veriyoruz, saatleri şaşabiliyor. Bu noktada robotun olması üstümüzden yük aldı. Şimdi belki köpeğe bakıcılık bile yapabilir yani Isaac.
Yani sonra bir Cassandra vakasına dönmesin de o iş.
Bilemiyoruz tabii, o da olabilir ama yani yaptığı iş neticesiyle gerçekten evin içerisinde büyük bir yükümüzü azaltacağını düşünüyorum. Ama tabii ürün sadece ABD'ye özel. Hatta bu yıl sonuna doğru da alanlar olacaktır. Bununla alakalı da çekilecek olan inceleme videolarını çok merakla bekliyorum. Avrupa'ya falan gelirse, Amerika pazarında tutarsa Avrupa sonra belki ülkemize gelir ama fiyatı çok yüksek. Yani 60 bin dolara yakın bir fiyattan, 59 bin dolarlık fiyattan bahsediyoruz. Ülkemize gelmesi, etmesi, vergisi, satışlar, kardı falan derken rakam büyük bir çoğunlukla yüksek gelecektir ama yani şuna da bakmak gerekiyor.
Vaat ettiği şeyin karşılığında.
Şimdi eve temizlikçi çağırsan, eve bir yardımcı çağırsan, eve birini alsan, sigortalı yapsan, hani evde yatılı kalan birisinden bahsetsen zaten kaç seneye, birkaç seneye parasını amorti eder bu robot. Dolayısıyla böyle düşündüğümüzde 59 bin dolarlık rakam küçük gelebilir ama tabii ilk tekil ödemede veya işte bir evinde bakıcı, yatılı kalan birisi yoksa 60 bin dolar para biraz ürkütebilir ama tabii bunu vadeli olarak, ileriye dönük yatırım olarak düşündüğümüzde birini alıp sigortalı evinde çalıştırmaktansa sürekli al robotu koy abi, et şarjı her yeri temizlesin. Yaptığı işi beğendim. Büyük ihtimalle bizi izleyenler de şu an ekranlarında zaten robotu görüyordur.
iOS 26 sence Apple'ın yapay zeka konusundaki ciddi bir hata mı yoksa her zamanki gibi parlatılmış bir güncelleme mi?
Güncelleme ile alakalı çok büyük söylentiler dolaşıyor. Bir kere arayüzü, yani bu zamanaki kadar gelen en büyük iOS güncellemesi olacağı söyleniyor. Çünkü arayüz, tasarım, ikonlar her şeyin değişeceği söyleniyor. iPad'de, macOS'ta, tvOS'la beraber bütün bu numaralandırma da değişecekmiş. Bununla beraber de yapay zeka ile pil optimizasyonu geleceği söyleniyor. İşte yeni Game Center uygulaması, sağlık ve erişilebilirlik tarafında çok büyük gelişmeler geleceği söyleniyor. Bununla beraber LLM destekli yeni Siri ile beraber daha bağlamsal cevaplar ve daha doğal konuşmalara imza atılacakmış. Biz her zaman ne söylüyorduk? Rakiplerinden çok geri kaldı iOS. Yani Apple cihazlar yapay zeka tarafında çok geri kaldı ki ülkemizde hala kullanılamıyor.
Evet.
Yapay zeka destekli olaylar biliyorsun işte Amerika'da bazı ülkelerde kullanılabiliyor. Hala tam olarak %100 olarak ülkemizde bazı noktaları çalışmıyor. Bu güncellemeyle beraber şimdi isim değişikliğine de girerlerse iOS 19 değil de iOS 26 yani 2026 gibi bir takı da alırsa burada bu takı isim değişikliğiyle beraber ki çünkü Bu isim değişikliği de büyük bir radikal değişiklik olacak. Bu radikalle beraber iOS tarafında büyük bir değişiklik gerçekten ben de bekliyorum.
Ki zaten onu yaptıkları andan itibaren de sistemler artık yıl bazlı sürüm olarak güncellenecek. Yani 27'ye alacak, sonrasında 28'e alacak olarak yıl üzerinden devam edecekleri söyleniyormuş zaten.
Gibi. Ya biraz da böyle değişiklik olması açısından büyük ihtimalle bu iOS 26'yı yani biraz daha global tarafta bir ses getirmek için Apple böyle bir değişikliğe gitmiş de olabilir ama tabii ben bu isim değişikliklerinden falan ziyade ben gelecek iOS 26 ile, yani iOS 19'la beraber gelecek özelliklere çok merakla bunları bekliyorum. 9 Haziran'da bu arada tanıtılacak. Çok az bir süre kaldı. Bu noktada 9 Haziran'da ufaktan bir beta süreci falan olur. Belki ben de telefona kurarım, bizi izleyenlerle de yine bu süreci paylaşırım. Dolayısıyla merakla bekliyorum. Yani yıllardır aynı tasarım, aynı ikonlar, aynı hat, gerçekten insanı ya ben de yine aynı sadelikle falan gidilecek ama tabii irili ufaklı tasarımsal değişikliklerin, yani irili ufaklıdan kastım büyük geniş çaplı bir tasarımsal değişikliğe gidileceği söyleniyor.
Ama benim sevdiğim o, biliyor musun aslında yani.
Bakalım, şurada çok fazla bir gün yok. Geldiğinde de yine bizi izleyenlerle haberin detayını paylaşırız. Final sürümü de yeni iPhone'larla beraber Eylül ayında herkese açık olarak da gelecektir.
Harika. Oracle Nvidia çiplerine 40 milyar dolar yatırdı. Sence bu çılgınlık mı yoksa geleceği erkenden satın mı almak istiyorlar?
Geleceğin artık yapay zekada olduğunu bilmeyen kimse yoktur diye düşünüyorum. Çünkü bizi izleyenler de teknolojiyi takip ediyorlardır diye düşünüyorum. Gelecek artık yapay zekada, yazılım tarafında. Dolayısıyla şöyle bir düşünsen de yapay zekanın girmediği nokta var mı? Artık her şeyde var. Mesela geçtiğimiz haftalarda bir araç içi kamera tanıttık. Onun içerisinde yapay zeka var araç kamerasında. Bilgisayarlarda var, telefonlara girdi, akıllı robot süpürgelere girdi. Yazılım tarafında zaten uygulamalar yapay zekaya entegre olmuş bir halde geldi. Ekran kartlarında yapay zeka var. Monitörlere yapay zeka desteği geldi. İşlemcilere yapay zeka desteği geldi. Akıllı ev ürünlerine geldi. Akıllı saatlere geldi derken her şey yapay zeka ile birlikte harmanlanmaya başladı. Dolayısıyla Trump'ın da bu tarz söylemlerini çoğu kez duyuyoruz. Duymaya da devam edeceğiz. Gelecek yapay zekada. Dolayısıyla firmalar şimdiden yapay zekaya deli gibi bütçe ayırmış durumdalar. Herkes varını yoğunu, birazdan da değineceğiz. Yine Arap kesimi, Arap tarafından da yine yapay zeka ile alakalı haberimiz var. Orta Doğu kısmı bile kolları sıvayıp yapay zeka tarafına deli gibi bütçe ayırmış durumda. Umarım tren kaçmadan, mesela elektrikli otomobil zamanında güzel bir şekilde TOGG'u hemen devreye alabildik. Her ne kadar yerli üretimde sınırlı kalsa da en azından elektrikli otomobil üretebileceğimizi ve bunu satabileceğimizi gördük. Buradaki treni yakalayabildik diye sayıyorum. Yapay zeka tarafında henüz somut atılmış bir adımımız yok. Ses getirecek bir projemiz henüz duyurulmadı. Bu noktada ülkeler yapay zeka ile ilerleyen dönemlerde büyük ihtimalle bütün dünyayı kollarının altına alacaklardır. Amerika'dan da bu tarz bir hamle gelmesi ki zaten Trump'ın sürekli firmalara bir baskısı vardı. Bununla beraber de Oracle güzel Nvidia ile bir işbirliğine gitmiş. 40 milyar dolar. Burada yer olarak da Texas seçilmiş. Kapasitesi de 1.2 gigawattlık bir burada veri merkezinden bir yatırımdan bahsediliyor. Yani Buna nasıl bir güç sağlıyor, buna nasıl bir elektrik harcanacak, buraya gücü nasıl üretecekler diye düşünürken adamlar 1.2 gigawattlık bizlerin hayal edemediği bir gücü de bu tesise verecekler. 15 yıllık kira sözleşmesiyle kullanılabileceği söyleniyor. Burada Nvidia'ya ait GB200 çiplerini 400 bin adette satın almışlar. Burada da bu çipleri tamamen kullanacaklar. Amerika zaten büyük ihtimalle yapay zeka tarafını fitilini ateşleyen ülke oldu ki birçok teknoloji öncülüğünü yaptığı gibi yıllardır büyük ihtimalle sektörde uzun yıllar yapay zeka tarafına da öncülük edeceğini de düşünüyorum.
Yine ChatGPT ile devam edelim. Dubai artık herkese ücretsiz olarak sunacakmış. Sence bu sadece reklam mı yoksa AI tarafında kamusal bir hizmete dönüştürmeyi bekliyorlar mı?
Ya burada zaten bunlarla bir işbirliği tarafı da var Dubai kısmının. Bu işbirliğinden ötürü de herkese, bütün ülkedekilere Plus sürümünü ücretsiz olarak vereceklerini de duyurdu. Az önceki videoda da benzer olarak bahseden Abu Dhabi'de kurulacak 1 gigabit kapasiteli Stargate UAE veri merkezi olacak. Açılış hedefi de 2026 yılı sonuymuş. Bir önceki konumuzda da belirtmiştim. Orta Doğu tarafından da yapay zeka ile alakalı adımlar, gelişmeler tam gaz devam edecek. Suudlar bir taraftan gelecek, Dubai tarafı gelecek, farklı işte Bahreyn, Katar gibi bu tarz ülkelerden de büyük yatırımlar, yapay zeka ile alakalı büyük adımlar geliyor. Ses getiren güzel bir proje de olacak. Dubai'de ücretsiz olması, tamamen o halka bu kesme ChatGPT'nin de ücretsiz olması çok güzel bir durum. Artık yavaş yavaş arama motorlarını bırakacağız. Her şeyi ChatGPT'den araştırmaya devam edeceğiz. İlerleyen günlerde de yine OpenAI firması benim kendi yapay zeka tam destekli bir tarayıcım var deyip de bir duyuru yapar mı? Yapabilir. Chrome'u herkes bırakır mı? Bırakabilir. Google'un burada tabii Gemini ile beraber güzel bir işbirliği de, yani Google Chrome'a da tamamen bir entegre etme süreçleri de var. Tabii burada rekabet kızışacaktır. Onu belirteyim. Artık yapay zeka uygulamalarından artık internette her şeyi arayacağız. Artık Google'da aradığını falan değil de gireceksin ChatGPT'ye veya Gemini'ye veya işte DeepSeek'e, oradan ne istiyorsan aratacaksın. Yapay zekadan bütün çıktıları alacaksın.
Ben öyle yapıyorum. Bak şimdi sen söyleyince böyle bir düşündüm. WhatsApp'tan da konuşabiliyoruz ya ChatGPT ile.
Evet.
Ben mesela sürekli onu kullanıyorum. Bir şey soracaksam Google'a girene kadar direkt WhatsApp'tan yazıyorum ona.
Ben hala Google'ı bırakamadım ama senin sık sık kullandığını biliyorum.
<laughs> Evet.
Her şeyi ChatGPT'ye soruyorsun.
Evet.
Sen Google'ı bıraktın bayağıdır.
Evet. 80 Plus Ruby ile %96.5 verimlilik gerçekten sence mümkün mü?
Bizi izleyenler de bilecektir. Güç kaynaklarında belli sertifikasyonlar var. İşte 80 Plus, 80 Plus, Bronze, Gold, Platinum, Titanium diye bu devam etti. Şimdi en üstü 80 Plus Ruby. Buna bazen rugby diyorum. Şimdiden dersem kusura bakmasınlar. Niye rugby diye okuyorsam anlamadım. Onu mu çağrıştırıyor acaba? Buradaki Ruby çok üst düzey. Üst düzey bir verimlilikle beraber geliyor. Dolayısıyla burada baktığımızda da %96,5'a kadar yük altında bir verimlilikten söz ediliyor. %5 ila %100 yük altında minimum %90 verim, %50 yükte de %96,5 dönüşüm oranı bizlere sağlıyormuş. Yani bunun fiyatını ben hayal bile edemiyorum. Genellikle ama tabii bu AI sunucularında, veri merkezlerinde yüksek performanslı donanımlarda kullanılacak bir sertifika ama Bunlarla beraber de bilgisayarlarımıza da baktığımızda şimdi 5090 veya Dual 5090'lara geçildiğinde daha performanslı güç kaynakları arar noktaya geldik. Teknoloji böyle ilerlerken yeni bir sertifika, yeni bir verimlilik sertifikası da güç kaynaklarına gerekiyordu. Burada eğer yaygınlaşırsa, ilerleyen yıllarda, ilerleyen günlerde bize de test için gelirse ben de gerçekten 80 Plus Ruby'yi test etmek isterim. Özellikle verimlilik anlamındaki beni heyecanlandıran kısımları var. Umarım elimize gelir. Biz de bu sertifikayı da bu böyle bir güç kaynağını da test etme imkanı alırız.
Senin de daha önce ele aldığın Papara konusu var. Kayyum atandı biliyorsun. Sence dijital cüzdanlara güvenimiz sarsılıyor mu?
Sarsılmayacaktır. Burada Papara tarafında da yapılan en büyük soruşturma zaten yasa dışı işler, illegal bahisler, bunların takibine tamamen düştüler. Bununla alakalı da tabii şirketin içerisinde bazı kişilerin de bu işe bulaştığı söyleniyor ama ben çok soru geliyor işte paramızı el koyarlar mı vesaire. Eğer temizseniz, sadece bir banka olarak kullanıyorsanız, yaptığınız işlemler yasal çerçeve içerisindeyse sizlerin başına bir şey geleceğini düşünmüyorum. Para kalır. Uygulama ilk zamanlar çalışmıyordu. Şu an uygulamaya giriş çıkışta herhangi bir problem olduğunu sanmıyorum. Bir sorunla karşılaşmadık. Gidip paranızı da çekebilirsiniz eğer bir endişeniz hala varsa. Burada tamamen yasa dışı illegal iş yapanları kapsayan bir durumda söz konusu. Dolayısıyla paranız içeride kaldı, işte yatırım hesabında paralar falan vardı diyen çok kullanıcılarımız var. Bu noktada eğer temizseniz, kendinizi güvenli olarak değerlendiriyorsanız sizin hesabınızla alakalı bir işlem yapılacağını açıkçası düşünmüyorum.
Bizim gündem başlıklarımız bu haftalık bu kadardı. Umarım izleyiciler keyif almıştır.
Bize en büyük desteği kanala abone olarak, bu videoyu beğenerek ve sevdiklerinizle paylaşarak verebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.